Ben çok gıcık bir insanım. Benimle dedikodu yapan herkesle kavga ettim mesela. Hep karşı tarafı savunurken bulurum kendimi. Çünkü bana göre dedikodunun bir adabı olmalı. İnsanlar dedikodu adabını bilmiyorlar. Dedikodu yaparken o kesin böyle demiştir. Bak kesin bunu bunun için yapmıştır, etmiştir, olmuştur. Ben bu tahmin cümleleri üzerine dedikodu yapamam. Bu niyet okumaktır, iftiradır. Karmamı bozamam seninle iki dedikodu yapacağım diye. Üzerime boktan bir enerji çekemem arkadaşım. Dedikodu yaparken annem dahil herkesle kavga ettim bugüne kadar.
En
Doğru, en iyi, en etik benim demiyorum tabii ama en karmasını bozmamaya çalışan benim çevremde, evet. Bozamam kardeş, sen iftira ve tahmin dedikodusu yapabilirsin. O zaman ben de karşı tarafın yerine geçip orada olmayan kişiyi savunmak zorunda kalıyorum. Mesela diyor ki bana o oraya kesin onu görmeye gitti. Diyorum ki e nereden biliyorsun, sana söyledi mi? Yok ama eminim diyor. E uyduruyorsun o zaman. Bu sefer ben karşı tarafı savununca kötü oluyorum. Bir keresinde ismini vermek istemediğim bir yakınım dedikodu esnasında o kadın bu yaşadıklarını hak etti gibi bir şey söyledi. Deliriyorum ama. Sonra diyorum ki hiçbir kadın bunu hak etmez. Bu sefer de diyor ki sen onu mu savunuyorsun? Yok canım, sen memnun ol diye el alemin kadınla hak etmediği kötü şeyleri layık mı göreceğim ben? Sonra hepsi başıma gelir diye korkarım ya. İnsanlar kilo veremeyen birinin arkasından öküz gibi yiyor. Baksana hala kilo veremedi falan diyorlar. E sıçtın şimdi. Kesin sınanacaksın o kiloyla. Karma bozmadan dedikodu yapma dersi vereceğim ben bu ülkeye. Niyet okuyarak, tahmin yürüterek dedikodu yapılmaz. Dedikodu bildiğin, emin olduğun bir şey üzerine yorum yaparak yapılır. Geri kalanı iftiradır.